Mevlid Kandili tüm yurtta olduğu gibi Bursa'da da birlik, beraberlik ve manevi coşku içerisinde idrak edildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi kentin on yedi ilçesinde vatandaşlara tatlı ikram ederken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de eşi Seden BOZBEY ile birlikte Mudanya ilçesinde bulunan Hal Camii'nde Bursalılarla bir araya gelip kandillerini tebrik etti. Başkan BOZBEY bu anlamlı gecede vatandaşlara tatlı ikramında bulunarak manevi atmosferi paylaştı.
Mudanya'dayız. Ee, Mudanya'da Hal Camii'nde bu akşam e, kandilimizi kutluyoruz. Ben tüm halkımızın kandilini kutluyorum. Allah nice kandillere nasip etsin hep beraber. Burada hem muhtarımız hem ilçe başkanımız, eşim, arkadaşlarımızla birlikte e, hem kandili tebrik edeceğiz vatandaşlarımızın kandilini kutlarken bir taraftan da tatlı ikram edip bugünü anmak istiyoruz. Bugünün güzelliğini, bugünün maneviyat güzelliğini paylaşmak üzere buradayız. Tekrar e, tüm halkımıza hayırlı kandiller diliyorum.